Herkese selamlar. Football Manager iki bin yirmide bambaşka bir içerikle tekrar birlikteyiz. Transfer değerlendirmeleri, gelen giden oyuncuları birazcık konuştuk. Fakat bir kulüp seçip takım yönetmeye birazcık erken olduğunu düşünüyorum. Neden diyecek olursanız hala transferler çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Mesela geçen gün Dinamo Kiev'de izlediğim Artem Kravets bugün Konyaspor'a transfer olmuş.
Ya.
Bu yüzden transferler tam anlamıyla bitmeden bir kulüp seçip o kulübü yönetmeyi ve bunu sizlerle paylaşmayı çok doğru bulmadım. Peki ne yapsak diye düşündüm. Ülke yönetelim. Sonuçta ülke oyuncuları transfer de olsa değişmeyecekler.
Vay canına!
Ama yani böyle Fransa'yı falan seçip de ya ben Dünya Kupası'nı kazandım demek bana çok doğru gelmiyor ya da benim sevdiğim bir şey değil. Benim için kıymetli olan düşenin yanında olmak. Yılmaz Vural misali. Beni bilenler bilir, yönettiğim takımlarda genelde küçük takımlarla büyük işler yapmaya çalışmak olur. Yani hangi ülkeyi seçebilirim diye düşünürken dedim ki ya San Marino'yu seçebilsem keşke. Çünkü San Marino ile çok ilginç bir kariyer yaratabilirdik. Ee, bir daha ben de çıkar basın toplantısı yapardım. Daha önce onların teknik direktörünün yaptığı gibi işte maçın kırılma anı offside'dan yediğimiz beşinci goldü diye. Halbuki on sıfır yenilmişiz. Ee, böyle çılgın bir kariyer olabilirdi ama San Marino'yu maalesef ki yönetemiyoruz ve San Marino gibi yönetemediğimiz birçok ülke var. Yönetebileceklerimiz ise elli üç elli dört tane ülke koymuş bize oyun. Artık neye göre bu kriterleri belirleyip koyuyorlar onu pek bilmiyorum ama ben de dedim ki bu eklenen yani seçilebilir, oynanabilir ülkeler arasından hangi milli takımı seçsek diye şöyle bir baktım. En arkalarda kalan milli takımı seçmek istiyordum. Endonezya'yı seçtim. Neden Endonezya? Çünkü Endonezya FIFA sıralamasında yüz yetmiş üçüncü sırada. yüz yetmiş üçüncü sıradaki Endonezya, daha sonra ikinci seçebileceğimiz takım ise yetmiş üçüncü sıradaki Güney Afrika. Yani Güney Afrika'yı seçmek yerine ya tarih yazalım ya da tarih olalım diye Endonezya'yı seçtim.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Tabii ki Endonezya da geride olabilir. Yani San Marino kadar iki yüzlerde sonuncu değil ama sonuçta önde olduğumuz takımlar da var. İşte Dominika, Laos, Doğu Timur, Macao gibi, Surinam, Murinam bunlardan öndeyiz. Yani biliyorsunuz Asya'da falan böyle bir ada gören bir grup toplanıyor arkadaşlarla. Ya beyler şu ada boşta diyorlar. Bir tane bayrak yapıp bayrak dikiyorlar. Hop burası Cape Verde oldu, burası Surinam oldu, burası bilmem ne oldu.
Laos, Maos derken onlarca ülke var. Hani bazılarının adını bilmiyoruz, bazılarının yerini bilmiyoruz. Ama tabii bunlar da FIFA'nın dünya sıralamasında yer alıyorlar. O yüzden liste iki yüzlerin ilerisine kadar uzanıyor. Endonezya da bu listede yüz yetmiş üçüncü sırada. O yüzden Endonezya ile ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. Çok zorlu bir serüven olacak. Dünya Kupası'na katılmak için Asya elemeleri oynayacağız önce. Bizim hedefimiz Asya elemelerini geçmek olacak. Ben size kesitler halinde birleştirerek sunacağım. Gördüğünüz gibi rakiplerimiz Laos, Pakistan, Bangladeş, Moğolistan, Doğu Timur, hepsini yok edip Asya elemelerini geçeceğimizi düşünüyorum. Evet, şimdi biraz e, Endonezya ülkesinin konumunu, durumunu, oyuncularını, sahasını falan inceleyelim hep birlikte. Dü- oyundaki FIFA dünya sıralamasında sıralamaya giremeyen bazı ülkeler de var. İşte Martinik var, Kiribati var, Mayotte var. Yani bu arkadaşlar dediğim gibi ellerine bir direk alıp bir adayı keşfediyorlar. O beyler burası Mayotte diyor. Bin kişi falan oluyorlar orada. E, e, okyanusun içindesin. Topu atan alır desen topu atıyorsun okyanusa. Piranası var, köpek balığı var. O yüzden futbol gelişmediği için e, bu arkadaşlar biraz San Marino misali e, kasap, berber, bakkal onları gönderiyorlar milli maça. E, sekiz on tane yiyorlar. Ama yine de azimliler, çalışıyorlar. Ben Endonezya'nın teknik direktörü olarak bizimkiler biraz kasap, berber falan değil de böyle daha halı saha topçuları da olsa biraz futbolcu var bizde. Çünkü bizim e, Endonezya'da üç dört tane lig var. Onları da göstereceğim. Şöyle bir sonuncu da San Marino var. Somali, Bahamalar falan. Böyle gidiyor. Djibouti, Doğu Timur bu rakiplerimizden biri olacak. İşte Seyşeller, Moğolistan, Malta. Bakın Malta'yı geçmişiz. Bizi bulalım hemen Endonezya'yı. yüz altmış dördüncü sırada gösteriyor şu an oyunda. Asya ülkesiyiz. dokuz yüz doksan iki puanımız var. Fiji'yi, Papua Yeni Gine'yi, Kamboçya'yı geçmişiz. Daha ne olsun. Üstümüzde ise Barbados var, Kuveyt var, Tahiti var. Sıralama bu şekilde gidiyor. Ama tabii oyun neden bunların seçilebilirliğini eklemiyor? Acaba liglerinden dolayı mı? Hani e, aslında bakın Guatemala Ligi de var oyuna yansıtılmış ama belki Football Manager iki bin yirmi birde biraz daha değişiklik olur. Yoksa bir Tanzanya'yı seçip e, çılgınlar gibi yönetip Samatta ile goller atmak isterdik yani. Neyse, kendimizi burada görmüş olduk. Kulübümüze bakalım. Milli ekibe.
En pahalı oyuncumuz Vikri. Vikri on sekiz yaşında. Oo, iyiymiş aslında. Bunu transfer mi etsek? Normal kulüp maçı, kulüp takımı yönetirken. Bakalım özel yeteneği on yedi, hızlı hızlanması falan. Fena değil. Bakın gördüğünüz gibi Vikri kasap ya da berber değil. Vikri bizi Doğu Timur'a karşı falan galibiyete taşıyacaktır diye düşünüyorum. Ee, sonra Lilipali var. Lilipali nerede oynuyormuş? Bali United'da. Yani çok şahane bir oyuncumuz olduğu söylenemez ama Haryadi var. Haryadi fena değil. Zihinseli güzel. Diğer kanatta Vikri ile beraber tamam işte. Evan Dimas var. Pası falan orta sahada. Ee, bu arkadaşımız da iyiymiş. Atsit var. Eyvah, sağ bekimiz biraz offside sanki. Sağ bekimizden çok ümitli değiliz. Sağ taraf <laughs> otoban olabilir. Forvetimiz Valyan. İlya var. O da forvet. Yani oyuncumuz çok. Hepsi e, gayet bize bakın sahte forvet, bitiricilik on dört, hızlanma on iki. Boğaz nerede oynuyor? Persiba Endonezya Ligi'nde. Doğu Timur'a da gitmiş bir ara bak. Ajan olabilir. Adiasa kalecimiz. Hızlı hızlanması yok. Eksantri bir, refleks on bir. Yani kaptan sonuçta. Vardır, <laughs> vardır bir yeteneği diyelim. E, o da faydası olur. Vikri tabii ki kilit oyuncumuz. Ben bu Vikri'yi sevdim ya. Ekonomik faktörümüz pek yok. Ben yüz otuz üç bin euro alıyormuşum yıllık. Herhalde halk para toplayıp benim maaşımı <laughs> ödüyorlar. O yüzden başarısız olursak kolay kovabilirler beni. Bakın burada görüyorsunuz. Süper Lig var, ikinci Lig var, üçüncü Lig var, dördüncü Lig var. Yani gayet liglerimiz var. Müzemizde kupalar var ama bunlar hep on dokuz yaş falan. Asya içinden çıkamamışız. E, Myanmar'la da hazırlık maçı aldık. Bakalım ilerleyen süreçte neler göreceğiz? Hazırlık maçları nasıl geçecek? E, elemeler nasıl geçecek? Hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu arada profil fotoğrafımızı da değiştirdik. Boğaz en iyi oyuncularda Boğaz kırk beş maçta on üç gol atmış. Boğaz'ın bizi taşıyacağını düşünüyorum ama bir gelişme oldu. Hemen sizlere göstereyim. Dünya Kupası Asya elemeleri ikinci turu grupları belli oldu. Biz dördüncü gruptayız. Sanki <laughs> zor bir gruba düştük. Hong Kong, Japonya, Katar, Tayland var. Hepsi bizden sıralamada önde takımlar ama biz ne dedik? Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Hemen gruplara bakalım. Avustralyalı, Filistinli, Kamboçya, o bizim Suriye'de var <laughs> burada. Güney Koreli falan. Bari şuraya Afganistan'a, Çin, Ta- Taipei, Guam, bura, bu gruba düşseydik gene iyiydi ya. Neyse biz bu gruptan da çıkmaya çalışacağız. Hemen bir basın toplantısı gelmiş. Basın toplantısına da katılalım. İstediğimiz doğu zor kura çektik. Evet. Grubu lider bitirme şansımız. Ya bunu tartışmak için erken beyler. Böyle bunlar nasıl sorular ya? Ne demiş? Ezeli rakibimiz Tayland ile eşleştiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani Tayland'a karşı acımak yok. Her türlü kazanmak için. Ee, başka ne soruyorsunuz? Düzgün sorular gelmiyor ki. Kadro tutarlılığı çok önemli. Hong Kong, Japonya, Katar, Tayland ile aynı gruptayız. Endonezya adına oldukça zor olduğu görünüyor. Yani katılıyorum tabii, zor kura. Ne yapalım? Japonya'nın en güçlü rakibimiz olduğu, buna da katılıyoruz. Yani bunu bütün dünya biliyor. Garip garip sorular sormuşlar. Neyse, biz hedefteki e, Myanmar maçına, hazırlık maçına odaklanalım. Evet, şimdi geldik ilk hazırlık maçımıza. Myanmar'la Endonezya arasında oynanacak maç için hazırız. Kadromuzu seçtik. Şahane kadromuzu hazırladık. Hemen hazırlık maçına geçelim. Taç atışı içeriye doğru bir hareketlilik olmadı. Yaratıcı olun uyarısı yapalım. Boğaz'ı indirdi. Ah, direkten dışarıya çıktı. Az daha golü buluyorduk dakika sekizde. Fena başlamadık. yüzde seksen yedi topla oynuyoruz. Yani yaratıcı olun dedim. Emin değil diyor. Tedirgin diyor. Neden tedirgin oluyorsunuz? Oynayın arkadaşım. Yoksa çıkartırım milli kadrodan. Kendinizi profesyonel arenada gösteriyorsunuz. Avrupa'ya açılma şansı bu. Evet, Egy aldı topu. Egy bıraktı Rama. Rama, Egy. Güzel paslaşıyoruz. Hemen antrenmanlarda benim etkim belli olmaya başladı. Bol pas yaparak. Evet, bir korner. Boğaz. Ah, ama Boğaz golü atacak. Boğaz benim adamım. Kaleci çok fena bir başlangıç yaptı. Fakrudin. Fakrudin ne yaptın Fakrudin? Yakıyordun bizi vallahi Fakrudin. Bence güzel başladık. otuz dakikada bir şut şansı verip on şut çektik. yüzde yetmiş altı topla oynuyoruz. Her zamanki gibi Aykut Kocaman stilinden ödün vermeden.
A few moments later.
Ama golü yer miyiz? Evet, yedik. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. <laughs> Klasik duran toptan ilk yarı bitmeden yediğimiz gollerin bir yenisi oldu bu. Hemen ikinci yarıya birkaç dokunuşla. Evet, ikinci yarıda serbest vuruşla başlıyoruz. Dakika kırk sekizde Bekadim. Bekadim'i ikinci yarının başında oyun aldık. Devre arasında hemen gerekeni yaptı. Eşitliği sağladık. Aslında tempomuz falan güzel. Oyuna güzel bir hakimiyet kurduk. Myanmar'ı yenmemiz lazım. Güzel bir başlangıç yapmamız lazım. Tekrar Bekadim ve penaltı. Bekadim hareketlilik getirdi oyuna. Sağ kanat aldığımız oyuncu. Şimdi penaltıyı Boğaz mı kullanıyor? Yok, Egy kullanıyormuş. Egy ve iki bir. Yani Myanmar bize öyle duran toptan gol atıp artistlik yapmayacaksın kardeşim. Bir tane şutun var.
A few moments later.
Onda hakkını bil derken <laughs> ikinci bir duran top ve yediğimiz ikinci gol. Gerçekten e, lafları ağzıma böyle tıktılar.
Hemen bir oyuncu değişikliği yapalım. Yedekleri tam oyuna almış olalım. Forvet'i değiştirelim. Ezra'yı oyuna alalım. Başka da oyuna alabilecek çok oyuncumuz yok. Stoperleri değiştirdik mi? Stoperleri sanırım değiştirdik. Yama'yı da değiştirelim. Aa, fazla oyuncu değiştiremezsiniz diyor. Bu nasıl hazırlık maçı? İlginç. Neyse. Bu kadroda bizim için galibiyeti getirecek diye düşünüyorum kalan dakikalarda. on kişi kaldı rakip. Hemen ileriye çıkın diyelim. Buradan da aşırı hücum diyelim. Son, son e, saldırışımızı yapalım. Olabildiğince ileriye yüklenelim. Şimdi kadro dizilimini de şöyle yapalım. Lipali ileride oynamıyor. Sola çift forvete döndük. Bekleri de ileriye çıkardık. Buradan aşırı hücumla bakalım bir sonuç elde edebilecek miyiz kalan dakikalarda. Taç atışıyla oyunu başlattık. Prada, Adist ve işte A offside. Spasovic'in golü offside sayıldı. Hala yedi dakikamız var. Yani bu kadar hükmettiğimiz bir oyunu kazanamamak hoş değil. Güzel bir top. Spasojević işte bu kadar. Yani baştan sona üstün götürdük. on kişi falan kalmaları çok mühim değil. İki duran top gol yedik. Ama kazanmasını biliyoruz. Üf, ne falso verdi topa be. yirmi iki şutumuz var. doksan artı beşe kadar uzattı hakem. Bir duran toptan da biz atar mıyız? Atamadık ama yer miyiz? Bu, bunu başarıyoruz ama bu sefer bari yemeyelim. Güzel, Rama topu kaptı. <laughs> Oyuncuların birinin adı Rama, öbürünün adı Yama. Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu nasıl gol yemek ya? Halı sahada mı oynuyoruz? Adam topu aldı, vurdu, gol oldu. İlginç. üç şutla üç gol yedik. İkisi duran top. Neyse, önümüzdeki maçlara bakacağız diyoruz ve
Why you don't speak? Tell me why you don't speak? Why?
Günümü bekleyen
And during fifty seconds, you destroyed everything.
elli saniye her şeyi mahvettiniz.
Why? I prepare everything this week.
Her şeyi
Everything. I tell you.
Fix.
Asya elemelerindeki grubumuzdan çıkmaya çalışacağız. Şöyle grubumuzu tekrar gösterelim. İkinci tur dördüncü grupta yer alıyoruz. İkinci turu geçmek için bu gruptan lider çıkmamız lazım. Birkaç hazırlık maçı daha yapacağız bu süreye kadar. Bu hazırlık maçlarının özetini sizlerle paylaşırım. İlk bölüm için ülkeyi tanıttık, oyuncularımızı gösterdik. Neler yapabileceğimizi ya da neler yapmak istediğimizi konuştuk. Ülke sıralamasında FIFA'ya göre çok gerilerdeyiz. Herhangi bir başarımız yok. Oyuncularımızın özellikleri düşük ama gruptan birincilik için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Hazırlık maçlarını ikinci bölümde de sizlere göstermeye devam edeceğim. Birinci bölüm için yorumunuz varsa veya söylemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu farklı içeriği beğenmişsinizdir. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.